Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. yirminci mektup, ikinci makam, üçüncü menba olan tecelli ehadiyet. Yani Sani Zülcelal cisim ve cismani olmadığı için zaman ve mekan onu kayıt altına alamaz. Yani Sani Zülcelal cisim ve cismani olmadığı için zaman ve mekan onu kayıt altına alamaz. Ve kevn-i mekan onun şuhuduna ve huzuruna müdahale edemez. Ve vesait ve ecram onun fiiline perde çekemez. Teveccühünde tecezzi ve inkısam olmaz. Teveccühünde tecezzi ve inkısam olmaz. Bir şey bir şeye mani olmaz. Hadsiz ef'alı bir fiil gibi yapar. Allah Allah. Hadsiz ef'alı bir fiil gibi yapar. Subhanallah. Onun içindir ki bir çekirdekte koca bir ağacı manen derc ettiği gibi bir alemi bir tek fertte derc, derc edebilir. Bir çekirdekte koca bir ağacı manen derc ettiği gibi bir alemi bir tek fertte derc edebilir. <clears throat> Bütün alem bir tek fert gibi dest-i kudretinde çevrilir. Şu sırrı başka sözlerde izah ettiğimiz gibi deriz ki, nasıl ki nuraniyet itibariyle bir derece kayıtsız olan güneşin timsali her bir cilalı parlak şeyde temessül eder. Binlerle milyonlarla ayneler nuruna mukabil gelse bir tek ayna gibi inkısam etmeden bizzat her birinde cilve-i misaliyesi bulunur. Eğer aynenin istidadı olsa güneş azametiyle onda asarını gösterebilir. Bir şey bir şeye mani olamaz. Binler bir gibi ve binler yere bir yer gibi kolay girer. Her bir yer binler yer kadar o güneşin cilvesine mazhar olur. İşte velillahil meselul a'la.
Şu kainat Sani Zülcelal'ının nur olan bütün sıfatıyla ve nurani olan bütün esmasıyla teveccüh-ü ahadiyet sırrıyla öyle bir tecellisi var ki hiçbir yerde olmadığı halde her yerde hazır ve nazırdır. Teveccühünde inkısam olmaz. Aynı anda her yerde külfetsiz, müzahamesiz her işi yapar. Allah Allah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme fehimna esrarel Kur'an kema tuhibbu ve terda ve vefikna li hizmeti fi kulli an ve zaman ve nevvir kulubana ve kuburana bi nuril iman vel Kur'an amin. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.